Doğup büyüdüğün kentte bir film festivali yapılıyor olması çok kıvanç verici bir şey. Keşke bunu daha önce yapabilseydik. Çünkü gerçekten hani bu şehir, bu topraklar, bu coğrafya Türkiye için çok önemli, dünya için çok önemli sanatçılar yetiştirdi. Çok değerli ressamlarımız var dünya çapında. Çok önemli oyuncular yetiştirdi. Çok önemli edebiyatçılar yetiştirdi. Onun için de bu altyapının biraz ayağa kalkması lazımdı. Hatırlanması lazımdı. Hani unutmayalım ki Türkiye'nin birçok yerinde opera binası yokken bu kentte opera binası vardı. Bunlar belki yeni genç neslin bilmediği şeyler. Trabzon halk evleri, bunları ben belgelerinden okudum. Türkiye'deki halk evleri içinde en fazla tiyatro seyircisine sahip olduğu için İsmet İnönü tarafından ödüllendirilmiş bir halkevi tiyatrosudur. Bunun için de çok, çok değerli bir kenttir sanat anlamında. İnşallah bundan sonra da değeri bilinir ve bundan sonra festival büyüyerek devam eder. Benzerleri de yapılmaya, sadece filmde değil bir sürü sanatsal etkinlikte inşallah yapılır. Biz elimizden gelen katkıda bulunmaya çalışacağız.
Peki bundan sonra Trabzon'dan daha fazla oyuncu çıkar mı?
Neden çıkmasın? Çıkar canım. Çıkması için neden yok.
Teşekkür ederiz.
Yeter ki heves olsun.
Trabzon'da son dakika.